Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde birinci yeraltı şehrimizin gezisini tamamladım ama girişini, çekimini yapmadım. Size hislerimi anlatmak için ilk önce gezdim, sonra hislerimi sizlerle paylaşmaya başladım arkadaşlar. Şu an gelin beraber buradan geldiğiniz zaman Ceviz Sokak deriz biz buraya. Bu tepeden inerken soldan girişi var arkadaşlar. Kaçırmayın. Biz yeraltı şehrinin çekimini yaptık. Harika arkadaşlar. Derinlik muhteşem. Yaklaşık 16-18 metre derine iniyor. Kuyunun ölçümünü yapamıyoruz. Demir olduğu için içeriye giremiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Aksaray Diş Hekimi ismini de unuttuk sormayı. <laughs> Onunla karşılaştım. Sohbet ettik. İçerikli olarak videomu izleyecek inşallah. Şu an yeraltı şehrine bu yokuşu çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafında bir mabet var burada, kilise. Kilise çok arkadaşlar burada. Ama o kilise uçmuş. Burada bir ahır var. Bakmaya gerek yok. Şuradaki kilisenin üstü uçmuş arkadaşlar. Bakın şapeller gözüküyor. Bir kısmı kalmış. Bir kısmı uçmuş. Papazın durduğu yerde şurası arkadaşlar. Tamamen uçmuş arkadaşlar. Karşımızda da oyuklar var, mağaralar. Şu an yeraltı şehrinin kapısının yanına geldim arkadaşlar. Buradan ötesi öbür videomda var. İzleyebilirsiniz. Şurada bir tane oda var. Tandır. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an yeraltı şehrinin gezisini yaptık. Diğer videomuzu içerikli olarak çekim yaptım. Yeraltı şehrinin yanındaki kemeri görün. Hayata tutunmaya çalışıyor. İki tarafında da saya bastığı için bir yere kaçamamış arkadaşlar. Sapasağlam duruyor.
Bura fırınmış herhalde tahminim. Ufak bir tandır evi. Burası da yeraltı şehrindeki kalan kişinin evi herhalde arkadaşlar. Burada küpecikleri var. Koydukları yer var. Daha süslemeler dahi duruyor arkadaşlar. Burası yatak odasının yatakları koydukları yerler herhalde arkadaşlar. Şu an diğer bölümlere bakalım. Burası da arkadaşlar herhalde mutfağı. Burada koydukları yerler yani peynirdir, zeytindir, artık ne yiyorlarsa o zamanın. Burası da şırapbana arkadaşlar. Şırapbana dediğimiz üzüm çiğnedikleri yer. Buraya doluyor arkadaşlar. Gelveri pekmezinin videosu var. Nasıl yapıldığını içerikli olarak izlemek isterseniz bakın. Sol tarafında da bir oda daha var arkadaşlar. Biraz daha burası karanlık. Ama şuradan herhalde tahminim ateş yaktıklarında baca sistemi olmadığından buradan çıkıyormuş. Şuradan bir delik var yukarıya. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Yeraltı şehrimizin geldiğiniz zaman burayı da gezin. Burada bir aydınlatma penceresi koymuşlar az önce gezdiğim. Bu sadece bir ev yani. Bir hane. O yansın, önemli değil. Şöyle çevresinde ne var? Yeraltı şehrinin kayalar uçmuş burada. Şöyle buraya geldiğiniz zaman bir teras var. Oturulacak, kalkılacak yer. Bakın hayata tutunmaya çalışmış bir taşımız. Çok büyük bir taş. Kapı girişi tahminim. Arkadaşlar. Bu yeraltı şehrinin en üstüne çıkış noktası var arkadaşlar. Ama yukarıdaki eve çıkmak çıkılmasın diye kapanmış. Şu an burası da seyir terası gibi. Geldiğiniz zaman burada çayınızı, çorbanızı içersiniz. Yemek de yiyebilirsiniz. Büyük bir düzlük var. Rahatça. Yukarıda Hamdi abinin evi var. İçerikli olarak video çektim arkadaşlar. İzlemek isterseniz diğer videolarıma bakın. Güzelyurt'tan manzaralar böyle arkadaşlar.
Geldiğiniz zaman Güzelyurt'u an be an videoları izlemek isterseniz kanalıma abone olun. Görüşmek üzere inşallah. Yeraltı şehrimizin kenarında menekşeler var ama şu an açmamış ya da açmış, toplamışlar. Yani yeraltı şehrimizin içerikli olarak videosunu çektik. Bugünkü lamba testiyle çok mükemmel çıktı far arkadaşlar bisikletin. Yaklaşık derinlik 16-17 metre. En üst zirveden tahminim 30-40 metreye yaklaşıyor. Çünkü en üst zirveye de çıkıyor, aşağıya da iniyor. Orası kapalı, birkaç bölüm kapalı. İdarecilerimiz inşallah sesimizi duyar. Turizme kazandırılır. Çünkü buralar yaş alıyor, uçmasın. Kemerler bayağı zayıflamış arkadaşlar girişteki. Bunların da tadilat görülmesi gerekiyor. Onları da bahsedelim. Geldiğiniz zaman çöplerinizi de atmayın arkadaşlar. Size tavsiyem. Derinlik 16 metre. Yaklaşık derecesi de orada yazıyordu. Tahminimiz 15 derece. O kışın da aşağı yukarı aynıdır arkadaşlar. Güzelyurt'ta manzaralar böyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Şu an Kıron xc 800'ün bayır testini yapıyoruz arkadaşlar. Birinci yeraltı şehrinden aşağı iniş yapıyor. Ben elimde indirdim arkadaşlar Bianchi'yi. Çünkü inmem mümkün değil. Arkadaşlar Kıron gel gel. Kıron xc 800'ün bayır testini yapıyoruz. Frenleri 10 numara arkadaşlar. Düşüp falan etme la. Bayağı iyiyim la Allah. <laughs> Hadi şu an birinci yeraltı şehrine bisikletle çıktı, indi arkadaşlar. Bizim abi profesyonelliğini korudu. İzlediniz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde.